Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyorum. Ayakkabı Adidas. Reklam değildir. Oo. Ayakkabı almışız. Haberin benim. Ee, şimdi açıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Açıldı. Bakalım hangi renkmiş. Aa. Oh. Şunu fark ettim arkadaşlar. Kırmızı ve kırmızı, beyaz Türkiye renkleri. Şimdi şöyle bir kutuda geliyor. Şöyle bir kutuda geliyor. Böyle bir tanesi yırtık poşete bağlanmış. Öbürünün altına koymuşlar poşeti. Bu arada şu e, önceki videomdan kuzenimle e, kuzenimle futbol çarkımı futbol çarkı çevirmeye çalıştım. Kalma çaktırmayın pijama. Neyse. Bu arada Adidas ha. Orijinal. Arkadaşlar ben bunu giyinip geliyorum. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, şimdi gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar geçen videolar için de özür dilerim. Sizi uçurmuştum. Ya arkadaşlar durmuyor. Ben şöyle bir şey yapayım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kalksana düşeyim. Dalga geçmeyin ha. Ya ben koymuyorum arkadaşlar. Bunu güzel bir yere koyup geliyorum. Hadi görüşürüz. Güzel, güzel bir yere koyup geliyorum. Güzel bir yer buldum arkadaşlar. Şöyle. Adidas. Evde de evde de babam da ayakkabı aldı. Onda var. Şöyle ayağım. otuz iki numara. Bir tane efekt, efekt geliyor mu?
Efektçiler. Efekt yapın. Efekt diyorum. Neydi lan? Neyse. Abi orada arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Yani çok yani çok değişti. Adidas. Neyse. Şimdi yanlış söyledim, şimdi doğrusunu söylüyorum. Editçiler bana bir edit çıkartın. Ronaldo editi. Ya da şu ya da şundan. Böyle bir Ronaldo yoktu da. Üç. Üç bak. Edit çıkartın ha. Tamam, edit çıkartın bundan. Yazım köşe edit çıkartın edit. Şöyle. Ronaldo editi ha bu böyle geliyor. Açıyorum. Ya arkadaşlar durmuyor işte. Neyse. Arkadaşlar şimdi videomu videomu beğen şuralarda. Pardon şuralarda. Beğenip yani video olduğu için shortslar da burada. Videolar burada. Şuradan beğenip şuradan abone olup yorumda onların altında yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ayakkabı da güzeldi. Yorumları yazın güzel mi? Kötü mü diye. Bu arada Fenerbahçeler yoruma bir, Galatasaraylılar yoruma iki, Beşiktaşlılar yoruma üç, Trabzonsporlar yoruma dört, öbür takım Süper Lig'den öbür takım tutanlar da yoruma beş yazsın. Sayımızı bilelim. Bu arada görüşürüz. Like atıp, like atıp abone olun.